Dileğini hayatına çekme konusunda anlaşılması gereken şu ki evren her zaman seninle iletişim halinde ve her zaman evrenin ondan arzu ettiğin siparişini sana ulaştırmadan hemen önce sorduğu tek bir şey var. Ve bugün bu soruyu biraz derinden inceliyoruz. Ne şekilde yanıtlamamız gerektiğini konuşuyoruz. Çünkü diğer türlü cevaplarsak ihtimaldir ki sipariş bize ulaşmıyor. Ama eğer doğru şekilde cevaplarsak tahmin edin dileğimize kavuşuyoruz. İşte bugün bu videoda bu konuyu anlatıyorum. Bu videoda derinine ineceğimiz konu evrenle aramızda kurulmuş olan, onun bize verdiği bağlantı, diyalog kanalları ve kendisiyle olan iletişimimiz hakkında. Bu yolda amacımızı bize ulaştırmadan hemen önce bize sorduğu soru üzerinden gidiyoruz. Ve bu soruda buna hazır mısın sorusu. Ne demek şimdi bu? Şu şekilde düşünün. Evreni bir çeşit ebeveyn gibi görelim. Ama burada daha çok kastettiğim sevgi dolu ebeveyn ilişkisi oluyor. Biraz da ironik tabii çünkü pek çok dinde ve inanışta tanrı figürü daha çok baba kavramından doğmuş gibi. Açıkça olmasa bile bilinçaltında özdeşleştirilen kavram bu şekilde. Biz burada evreni bizi sevgiyle büyüten ebeveynler olarak görelim. Ve burası ilginç çünkü bir çocuk olarak biz burada aslında o şeye sahip olmadığımız hissinin en körpe haliyle düşünüyor ve hareket ediyoruz. İşte bu da çekim yasasıyla aynı rezonansa sahip. Çünkü biz istediğimiz şeyi değil, olduğumuz şeyi hayatımıza çekiyoruz. Yani bu ne demek? Eğer biz bir neşe halinde içimizde coşkuyla bulunursak, tıpkı bir çocuğun neşe içinde istediğinde ebeveynlerinin o oyuncağı ona alması gibi, aynı zamanda istediğini zorla yaptırmaya çalışan, ağlayan, kendini yerden yere atan bir çocuğun istediği şeyin alınmaması örneği de kullanılabilir. İşte sen de çekmek istediğin şeyin ruh haline bürünür, sevinç ve neşeyle, mutlulukla olma halinde olduğunu bilirsen, ebeveyn yerine koyduğumuz evren de sana o istediğine, arzunu ulaştırıyor. Ancak genellikle bunu sana vermeden hemen önce çok açık sinyaller ve işaretlerle karşına çıkardığı bazı olaylarla sana şu basit soruyu yöneltiyor. Buna hazır mısın? Şöyle hayal et. Neşe içindesin. Mutluluk halindesin. Hayatıma şunu istiyorum, çekiyorum, o oluyorum frekansındasın. Sonra ne oluyor? Seni seven ebeveynlerin diyor ki, izin ver siparişini senin için hazırlayayım. Ama bunu yapmadan önce neyi bilmek istiyor bu insanlar? Tabii ki senin o şeyle başa çıkıp çıkamayacağını bilmek istiyorlar. Mesela diyelim ki bir motosiklet istiyorsun veya bir araba sahibi olmak istiyorsun. Bu metaforda bir çocuk olduğumuzu unutmayalım.
Onlar diyor ki bu çocuk bunun sorumluluğunu kaldırabilir mi? Evren der ki bu kişi bir araba sahibi olmanın getirecekleriyle baş edebilecek olgunluk düzeyinde mi? İsyankar, öfke halinde isteyen bir çocuğa istediği arabayı verirseniz elbette ki bu işin sonu bir felaketle sonuçlanabiliyor. Yani evren sürekli gözlem halinde ve her zaman dileğini hayatına entegre etmeden önce sana hazır mısın sorusunu soruyor. Peki bu soruyu nasıl soruyor? Sonuçta evrenin kalkıp size merhaba bu arada ben evren demesini bekleyemiyoruz. Öyleyse bu nasıl çalışıyor? Evrenin sana bu soruyu sorma biçimi seni test etmek şeklinde. Bir şey istediğin zaman önüne muhakkak bazı zorluklar, engeller çıkıyor ve diyorsun ki neden hep benim başıma geliyor? Bir işim de doğru gitmeyecek mi? İşte bu kurban psikolojisi. Neden bunlar benim başıma geliyor dedikçe farkındalığından uzaklaştığımız ve anlayamadığımız şey tam olarak aslında bunun ilahi bir güçten geldiği. Önüne çıkan engeller aslında sana gönderilen ilahi işaretler. Bunun böyle olduğunu nasıl biliyoruz? Şöyle düşün. Şu an pozitiflik içinde, aydınlandım, içsel enerjim yükseldi, neşe ve minnettarlık içindeyim dediğin o boşluk halindesin ya. İşte seni buraya, bu ana, enerjiye getiren yol nasıl bir yol? Muhtemelen hattın bu tarafına geçmeden önce yaralanmış, belki birisi tarafından terk edilmiş, bir şeyler için çabalamış ve sonuca ulaşamamış durumdasın. Belki başka zorluklarla, stresle, depresyonla mücadele içindesin. Ve sonunda bir şekilde karşına bu video çıktı. İşte o yaralanma, terk edilme, stres, çeşit çeşit zorluk halleri senin karşına çıkan ve deneyimlemen gereken, varlığından haberdar olman gereken zorluklar. Ki bu sayede şu an sahip olduğun tecrübe haline ulaşabiliyorsun. Bilmemiz gereken işte tüm bu mücadeleler aslında evren tarafından bize gönderilen testler. Eğer bir yerlerde sizden çok daha büyük, güçlü, kudretli bir şeyin varlığına gerçekten inanıyorsan ve bunun hayatına giren her şeyle özsel, varlıksal bir bağı olduğunu biliyorsan, sonra istediğin isteğinin, arzunun hayatına girdiğini gördüğünde son derece şükran halinde Allah'a, yaratıcıya, evrene teşekkür ediyorsun. Peki neden kötü olarak etiketlediğimiz şeylerin de aynı kaynaktan ve bizim iyiliğimiz için gelmiş olabileceğini düşünmüyoruz? Bu bir challenge, bir test. Unutulmaması gereken başka bir şeyden bahsedeceğim. Bir şekilde bir çeşit challenge halinde olduğunda hayatına giren bazı şeylerin senin istemediğin, gelmesini, çekmeyi ummadığın halde önünde bittiğini gördüğünde anlaşılması gereken bir şey var. O da şu. Kesinlikle tepkisel yanıt vermemek. Eğer tepkisel, reaktif hareket edersen aynı şekilde karşılık alırsın. Karşıya sunduğun tırnak içinde agresiflik aynı şekilde sana geri dönüyor.
O zaman da bu çemberin dışına çıkmayı başaramıyorsun. Bu testi asla geçemiyorsun. Ne zaman sinir bozan bir şeyle karşılaşsan o enerjinin yatışmasına kapı aç. Çünkü bu testi geçmenin en kolay yolu. Böylece evrene de tamam, hazırım, testi geçtim mesajını vermiş oluyorsun. Sevgi göster. Pozitif tutum sergile. Hayatına bir zorluk girdiği vakit evrenle arandaki bağlantıyı ön plana çıkarmaktan çekinme. Evren her zaman senin arkanda. Neden başıma bu geldi? Bu işin içinden nasıl çıkacağım? Demek yerine şunu söyle. Ben yaratımdayım. Yaratıcı enerjiyle birlik halindeyim. Bu işin içinden birlikte çıkıyoruz. Emin ol ve inan ki evren seninle birlikte. Başarıyla atlatamayacağınız hiçbir zorluk yok. Son bir şey. Negatiflik üzerine odaklanma. Şüphe ve korkulara odaklanma. Probleme odaklanma. Düşün ki hedefine doğru yürüdüğün gerçek bir yol olsun. Yolun ortasında hedefinle senin aranda bir sandalye gördün. İnsanların büyük bir kısmı sandalyeye bakıp şöyle düşünüyor. Neden burada bir sandalye var? Bunu buraya kim koydu? Neden bu renkte? Acaba şu kişi mi? Geçen sefer geçtiğimde yoktu. Bazı insanlar durmaksızın bu tip düşüncelere odaklanıp duruyorlar. İşte ne kadar soruna odaklanıyorsan o kadar problemi de hayatında onaylamış oluyorsun. Onun yerine ne zaman bir zorlukla karşılaşsan problemler yerine problem varsa muhakkak bir çözümü de vardır düşüncesine odaklanmalısın. Yani çözüm odaklı ol. Yürüdün, yürüdün ve ummadığın şekilde bir engel çıktı. Tamam, olabilir. Yürü geç. Bir tarafından geç. Olmuyorsa diğer taraftan dene. Ama neden şimdi bu şey burada diye sorup şikayet etme. Çünkü şikayet etmeye odağını verdiğinde ne oluyor? Odaklandığın şeyi daha da büyütüyorsun. Herkese mesajım bu olsun. Anla ki her zaman evren tarafından test ediliyor haldesin. Büyük dileğin gelmeden önce hayatına o büyüklükte bir challenge giriyor. Çünkü senin bu istediğin şeyi taşıyabilecek, kaldırabilecek güçte olup olmadığından emin olmak zorunda. Yelkenlerin bu rüzgara dayanacak mı? Okyanusu aşmak istiyorsun ama buna kapasiten var mı? Kendini kanıtlıyorsun. Barış hali içinde evrenle bir olup çözüm odaklı çalışıyorsun. Yaratıcı gücü kullanıyorsun. Sen bunu başarabilecek kaynaklara sahipsin. Çünkü bu işbirliğiyle tüm engelleri aşıyorsun. Biliyorsun ki evren her zaman seninle birlikte, senin için çalışıyor. Eğer videoyu faydalı bulduysan beğeni tuşuna basmayı unutma. Duygu ve düşüncelerini yorumlarda paylaş. Ve kanalla ilk defa karşılaştıysan abone de ol tabi. Bugünlük bu kadar. Kendine çok iyi bak. İyi ki varsın.